Bazen insanın aklına ya keşke arkadaşlarla birlikte kafa dağıtmalık güzel bir hikayeli oyun oynasak düşüncesi geliyor ya. İşte tam öyle bir moddaysanız doğru videodasınız. Bu videoda yanınıza bir arkadaşınızı alıp hikayesini bitirebileceğiniz oyunlardan bazılarını listeledim. Kim bilir, belki siz de aradığınız o mükemmel co-op oyununu bulursunuz. Lafı fazla uzatmadan hadi hızlıca geçelim videoya. Brothers: A Tale of Two Sons ilk çıktığında herkesin kalbini kazanmış, duygusal bir hikayeye sahip bir oyun. iki bin yirmi dörtte çıkan remake versiyonu ise artık co-op desteğine sahip. Hikaye, hasta babalarını kurtarmak için büyülü bir diyara yolculuğa çıkan iki kardeşi konu alıyor. Oyunun en dokunaklı yanlarından biri kardeşlerin birbirine olan bağlılığı ve birlikte verdikleri mücadele. Remake versiyonunda artık iki kişi olarak oynayabiliyorsunuz. Biriniz büyük kardeşi, diğeriniz ise küçük kardeşi kontrol ediyor. Her kardeşin kendine özgü yetenekleri var. Büyük kardeş güçlü, ağır nesneleri kaldırabilirken küçük kardeş dar geçitlerden geçebiliyor. Bulmacalar ve platform bölümleri tam anlamıyla işbirliği gerektiriyor. Mesela bir sahnede biriniz ipi tutarken diğeriniz karşıya geçmek zorunda. Oyunun sunduğu bu birlikte çalışma zorunluluğu oyuncular arasında tam anlamıyla bir dostluk testi yaratıyor. Daha önce denemediyseniz kesinlikle bu oyuna bir göz atın. Hapishaneden kaçmak isteyen iki mahkumun hikayesini anlatan A Way Out, iki bin on sekizde piyasaya çıktığında büyük ses getirdi. Vincent ve Leo birbirinden farklı iki karakter ama aynı kaderi paylaşıyorlar. Oyunun başından itibaren aralarındaki ilişki gelişiyor ve hikaye ilerledikçe karakterlerin derinliklerine iniyorsunuz. Her ikisi de kendi geçmişleriyle yüzleşirken oyuncuları sürükleyici bir hikayenin içine çekiyor. Ama unutmayın, bu oyunu tek başınıza oynayamazsınız. Tamamen iki oyuncuya dayalı bir deneyim sunuyor. A Way Out iki oyuncunun tam anlamıyla uyum içinde hareket etmesini gerektiriyor. Bölünmüş ekran sistemiyle oynuyorsunuz. Yani her iki oyuncu aynı anda farklı sahnelerde farklı işler yapabiliyor. Örneğin biriniz gardiyanları oyalarken diğeriniz gizlice tünel kazıyor. Kaçış planınızı tamamlamak için zekice hareket etmeniz ve hızlı kararlar almanız gerekiyor. Oyunun en heyecan verici bölümleri arasında araba kovalamacaları, çatışma sahneleri ve gizlilik gerektiren görevler yer alıyor. Her anı dolu dolu geçen, aksiyon dolu bir macera sizi bekliyor. It Takes Two iki bin yirmi birde çıkış yaptığında tüm oyun dünyasının dikkatini çekti. Hikaye boşanmanın eşiğindeki Cody ve May'in minik oyuncak bebeklere dönüşerek çıktıkları büyülü bir yolculuğu anlatıyor. Amaç büyülü bir dünyada birbirleriyle tekrar bağ kurarak sorunlarını çözmek. Oyunun hikayesi hem eğlenceli hem de duygusal öğelerle dolu. İlişkiler üzerine düşündürücü bir mesaj veriyor. Her bölüm tamamen farklı temalar ve oyun mekanikleri sunuyor. Mesela bir bölümde mıknatıslarla oynarken başka bir bölümde platform bulmacaları çözmeye başlıyorsunuz. Oyun tam anlamıyla birlikte çalışmazsanız ilerleyemezsiniz deneyimi. Her iki oyuncunun da farklı yetenekleri var ve bu yetenekleri kombine ederek ilerlemeniz gerekiyor. Mesela biriniz duvarlara tırmanırken diğeriniz platformları hareket ettirebiliyor. Oynarken sürekli arkadaşınızla iletişimde olmanız gerekiyor. Bu yüzden birlikte oynamak hem eğlenceli hem de bazen stresli olabiliyor. Her bölüm rengarenk tasarlanmış ve farklı dünyalar keşfetmeniz için sizi içine çekiyor. Eğlenceli, yaratıcı ve sürükleyici bir co-op deneyimi arıyorsanız It Takes Two kesinlikle tam size göre. Unravel iki sevimli iplik karakterleri olan Yarnilerin macerasını konu alıyor. İlk oyunun başarısının ardından iki bin on sekizde çıkan Unravel iki, co-op moduyla oyuncuları büyüledi. İki Yarni'nin birbirine bağlı iplikleri kullanarak doğanın güzellikleri içinde ilerlediği hikaye, dostluk ve dayanışma temaları üzerine kurulu. Oyun boyunca karanlık ve kasvetli ortamlardan geçerek ışığı bulmaya çalışıyorsunuz. Bu oyunu ister tek başınıza iki karakteri birden yöneterek, isterseniz de bir arkadaşınızla birlikte oynayabilirsiniz. İki Yarni karakter arasında sıkı bir işbirliği gerekiyor. Bulmacalar iplikleri kullanarak çeşitli platformlar arasında sallanmayı, engelleri aşmayı ve birbirinize destek olmayı gerektiriyor. Örneğin biriniz ipi tutarak diğerini yukarı çekiyor ya da birlikte iplerden köprüler oluşturuyorsunuz. Bulmacalar basit gibi görünse de ilerledikçe karmaşıklaşıyor. Bu da oyuna sürekli bir tazelik katıyor. Hem rahatlatıcı hem de eğlenceli bir co-op deneyimi arıyorsanız Unravel iki harika bir seçenek. Master Chief Collection, Halo evrenini yeniden keşfetmek isteyenler için biçilmiş kaftan. Hikaye insanlık ve Covenant arasındaki savaşı konu alıyor. Özellikle Halo üç ve Halo Reach serinin hayranları için unutulmaz anlar sunuyor. Co-op modunda arkadaşlarınızla birlikte serinin tüm hikaye modlarını oynayabilirsiniz. Savaş mekanikleri, geniş haritalar ve etkileyici düşman tasarımları taktiksel bir oyun deneyimi sunuyor. Silah çeşitliliği ve araç kullanımıyla her görevde farklı bir strateji geliştirebiliyorsunuz. Özellikle birlikte zorlu bosslara karşı savaşmak ya da devasa haritalarda strateji belirleyerek ilerlemek büyük bir keyif veriyor. Remastered sürümüyle grafikler elden geçirilmiş. Yeni nesil konsollarda harika görünüyor. Seriyi daha önce denemediyseniz kesinlikle co-op olarak denemenizi öneririm. Gears of War serisinin son oyunu olan Gears beş, aksiyon dolu sahneleri ve sürükleyici hikayesiyle dikkat çekiyor. Bu sefer başrolde Kate Diaz var ve onun geçmişiyle yüzleşmesine tanık oluyoruz. Oyunun hikayesi insanlıkla Locust yaratıkları arasındaki savaşı konu alıyor. Ancak bu sefer işin içine Kate'in aile geçmişi ve gizemli güçleri girince hikaye çok daha derinleşiyor. Co-op modunda arkadaşlarınızla birlikte hem hikaye modunu hem de klasik Gears modları olan Horde ve Escape modlarını oynayabiliyorsunuz. Silah çeşitliliği, kapışmalar ve düşmanların zorluğu taktiksel hareket etmeyi zorunlu kılıyor. Oyundaki silahların geri tepmesi ve etkileyici çevre tasarımlarıyla kendinizi tam anlamıyla savaşın içinde hissediyorsunuz. Mesela bir bölümde devasa bir yaratığa karşı takım arkadaşlarınızla birlikte strateji belirleyerek saldırmanız gerekiyor. Aksiyon dolu, heyecan verici bir co-op deneyimi arıyorsanız Gears beş kaçırılmamalı. Resident Evil serisinin hayatta kalma korku öğeleriyle tanınan klasik yapısı bu iki oyunla biraz daha aksiyon dolu hale geliyor. Resident Evil beşte Afrika'da tüyler ürpertici bir biyolojik tehdidi durdurmaya çalışıyorsunuz. Resident Evil altı ise dört farklı hikayeyle geliyor. Leon, Chris, Jake ve Ada gibi sevilen karakterlerin yolları kesişiyor. Her karakterin hikayesi farklı bir korku atmosferi sunuyor. Co-op modda arkadaşlarınızla birlikte zombilerle ve mutantlarla dolu haritalarda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bulmacalar, hızlı refleks gerektiren anlar ve stratejik savaşlar oyunun her anını dolu dolu geçirmenizi sağlıyor. Özellikle Resident Evil beşte biriniz düşmanları oyalarken diğeriniz bulmacayı çözüyor ya da kapıları açıyor. Silahların geliştirilmesi ve sınırlı cephane oyuna stratejik bir derinlik katıyor. Grafikler yaşına rağmen hala etkileyici. Korku ve aksiyonun mükemmel bir karışımını arıyorsanız bu iki oyun tam size göre. Dead Space üç korku ve gerilim dolu bir uzay macerası sunuyor. Isaac Clarke ve John Carver, Necromorph istilasını durdurmak için donmuş bir gezegene iniş yapıyor. Hikaye ilerledikçe ikilinin hem psikolojik hem de fiziksel zorluklarla nasıl başa çıktığını görüyorsunuz. Co-op moduyla hikaye her iki oyuncunun perspektifinden farklı şekillerde yaşanabiliyor. Bazen oyunculardan biri halüsinasyonlar görürken diğeri gerçeklikle yüzleşiyor. Dead Space üç korku dolu atmosferini aksiyon öğeleriyle de harmanlıyor. Arkadaşınızla birlikte hayatta kalmaya çalışırken yaratıklarla dolu karanlık koridorlarda ilerliyorsunuz. Co-op modunda biriniz düşmanları oyalarken diğeriniz zorlu bulmacaları çözmek zorunda. Özellikle devasa boss savaşları ve yaratıklarla dolu anlar tam bir adrenalin patlaması yaşatıyor. Karanlık, soğuk ve ürkütücü bir atmosfer sunan oyun, grafikler ve ses efektleriyle sizi sürekli diken üstünde tutuyor. Korku ve aksiyon dolu bir co-op deneyimi arayanlar için mükemmel bir seçim. Ama hikayeyi anlayabilmek için ilk iki oyunu oynamadıysanız önce onları oynayın derim. Dying Light, Harran şehrinde geçen bir hayatta kalma mücadelesini konu alıyor. Bir virüs salgını sonrası şehir karantina altına alınmış ve zombilerle dolmuş durumda. Gündüzleri nispeten güvenliyken gece çöktüğünde işler ciddileşiyor ve zombiler çok daha ölümcül hale geliyor. Oyun parkur mekanikleriyle zenginleştirilmiş. Binaların çatılarında özgürce koşabilir, zombilerden kaçabilir ya da üzerlerine atlayabilirsiniz. dört kişilik co-op modunda arkadaşlarınızla birlikte görevleri yapabilir, kaynak toplayabilir ve devasa bosslarla kapışabilirsiniz. Özellikle gece gündüz döngüsü ve zombilerin davranışları oyunu her zaman taze ve heyecan verici kılıyor. Silahları modifiye ederek zombilere karşı avantaj sağlayabilir, arkadaşlarınızla zombi sürülerine karşı hayatta kalabilirsiniz. Parkur yapmayı ve zombi avlamayı seviyorsanız Dying Light tam size göre. Portal iki zekice tasarlanmış bulmacalar ve esprili diyaloglarla dolu bir bilim kurgu macerası. GLaDOS'un kontrolündeki laboratuvarda kapana kısılmış durumdasınız. Amaç portallar açarak birbirinden zorlu bulmacaları çözmek ve laboratuvardan kaçmak. Co-op modda arkadaşlarınızla birlikte her bulmacayı çözmek için kafa yoracaksınız. Mesela bir oyuncu portalları açarken diğer oyuncu lazerleri yönlendiriyor ya da butonlara basıyor. Her bulmaca farklı bir çözüm gerektiriyor ve tam anlamıyla birlikte düşün, birlikte çöz tarzında bir oyun. Minimalist ama etkileyici bir bilim kurgu atmosferi sunuyor. Özellikle esprili diyaloglar ve zekice tasarlanmış bulmacalar oyunu saatlerce sıkılmadan oynamanızı sağlıyor. Eğer arkadaşınızla eğlenceli ama kafa yoran bir co-op oyunu arıyorsanız Portal iki tam size göre. Üstelik Half-Life'la aynı evrende geçiyor.
We Were Here serisi iki oyuncunun birbirinden ayrı yerlere hapsolduğu bir kalede geçiyor. Hikaye her oyunda farklı bir gizemi çözmenizi ve kaçış yolunu bulmanızı konu alıyor. Her oyuncu farklı odalarda başlıyor ve birbirlerini yalnızca telsiz aracılığıyla yönlendirerek çıkış yolunu bulmaya çalışıyor. Oyunun atmosferi oldukça gizemli ve kasvetli. Karanlık odalar, antik kitaplar ve tuzaklarla dolu koridorlarda ilerlemek tam bir beyin jimnastiği gerektiriyor. Bu oyun serisinin en büyük olayı oyuncuların birbirlerinden tamamen ayrı yerlerde bulunmaları ve yalnızca sesli iletişimle işbirliği yapmaları. Her iki oyuncunun da farklı ipuçlarına sahip olduğu bulmacaları çözmesi gerekiyor. Örneğin bir oyuncu bir odada semboller ve şifreler bulurken diğeri bu sembollerin karşılığını başka bir yerde keşfetmek zorunda. İletişim çok önemli. Bunu buldum, sen ne görüyorsun diye sürekli iletişim halinde olmanız gerekiyor. Eğer kafa yorup takım arkadaşınızla sürekli iletişim halinde olmayı seviyorsanız bu seri tam size göre. Grounded, minyatür boyutlara küçülmüş bir grup çocuğun arka bahçede hayatta kalmaya çalıştığı bir macera. Düşünün, bir anda minik bir böcek kadar küçülüyorsunuz ve sıradan bir bahçe devasa bir ormana dönüşüyor. Hikaye ilerledikçe neden bu hale geldiğinizi ve nasıl normale dönebileceğinizi keşfetmeye çalışıyorsunuz. Oynanış tamamen keşif ve hayatta kalma üzerine kurulu. Arkadaşlarınızla birlikte bahçede kaynak toplayarak barınaklar inşa edebilir, devasa karıncalar, örümcekler ve diğer böceklerle mücadele edebilirsiniz. Mesela bir bölümde dev bir örümcek saldırısına uğrarken arkadaşlarınızla birlikte tuzaklar kurup savunma yapmanız gerekebilir. Ayrıca su birikintilerinden su içmek ya da yapraklardan barınak yapmak gibi hayatta kalma mekanikleri de var. Eğer farklı bir hayatta kalma deneyimi arıyorsanız Grounded tam size göre. The Forest bir uçak kazasından sağ kurtulmuş bir yolcunun vahşi ve tehlikelerle dolu bir ormanda hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Sons of the Forest ise bu deneyimi bir adım öteye taşıyarak daha büyük bir harita ve daha karmaşık bir hikaye sunuyor. Her iki oyunda da mutant yaratıkların saldırısına uğruyor ve hayatta kalmak için kaynak topluyorsunuz. Hikaye ilerledikçe ormanın derinliklerindeki gizemleri de keşfetmeye başlıyorsunuz. Forest serisi hayatta kalma, keşif ve inşaat mekanikleri üzerine kurulu. Arkadaşlarınızla birlikte kamp kurup barınaklar inşa edebilir, tuzaklar kurarak mutantları uzak tutabilirsiniz. Özellikle gece olduğunda işler iyice zorlaşıyor. Karanlıkta dolaşan yaratıkların sesleri gerilimi artırıyor. Oyunda kaynak toplamak, hayatta kalmak için yiyecek bulmak ve ağaç keserek barınak inşa etmek gerekiyor. Sons of the Forest geliştirilmiş yapay zekayla daha tehlikeli ve akıllı düşmanlar sunuyor. Eğer hayatta kalma ve korku türünü seviyorsanız co-op oynanabilen bu seri tam size göre. Remnant serisi kıyamet sonrası bir dünyada hayatta kalmaya çalışan bir grup insanın hikayesini anlatıyor. İlk oyunda dünyayı istila eden yaratıklara karşı savaşırken farklı boyutlara açılan portalları keşfediyorsunuz. İkinci oyunsa bu hikayeyi genişleterek daha derin bir evren sunuyor. Her iki oyunda da farklı dünyalar arasında seyahat ediyor, Devasa yaratıklarla karşılaşıyorsunuz. Remnant serisi üçüncü şahıs nişancı mekanikleriyle aksiyon R P G öğelerini birleştiriyor. Arkadaşlarınızla birlikte boss savaşlarına giriyor, loot yapıyor ve silahlarınızı modifiye ediyorsunuz. Haritalar her oynanışta rastgele oluşturulduğu için her seferinde farklı bir deneyim sunuyor. Özellikle devasa boss savaşları tam bir strateji ve takım çalışması gerektiriyor. Biriniz düşmanları oyalarken diğeriniz zayıf noktalarına saldırmak zorunda. Her dünya kendine özgü bir atmosfere sahip. Karanlık ormanlardan mistik tapınaklara ve teknolojik şehir harabelerine kadar her harita detaylıca tasarlanmış. Aksiyon dolu bir co-op deneyimi arıyorsanız Remnant serisi tam size göre. Zombi kıyametinin zirvesi Left four Dead serisi. İlk oyun iki bin sekizde, devam oyunu ise iki bin dokuzda çıktı ve halen en iyi co-op zombi oyunlarından biri olarak kabul ediliyor. Hikaye zombi virüsüyle istila edilmiş şehirlerden sağ çıkmaya çalışan dört karakterin macerasını konu alıyor. Her bölüm farklı bir zombi istilası senaryosunda geçiyor ve her biri bir film gibi başlıyor. dört kişilik co-op modunda oynanan bu oyunda arkadaşlarınızla birlikte zombi sürüleriyle dolu haritalarda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Oyunun yapay zeka sistemi her oynayışta düşmanların yerleşimini değiştiriyor. Bu da her seferinde farklı bir deneyim sunuyor. Mesela bir an tam oh be kurtulduk dediğinizde bir zombi sürüsü üzerinize çullanabiliyor. Silahlar, bombalar ve tuzaklar kullanarak kendinizi savunmanız gerekiyor. Grafikler yaşına rağmen hala oldukça etkileyici. Oyun kaos dolu bir atmosfer sunuyor. Karanlık koridorlar, kanlı duvarlar ve her köşeden çıkabilecek zombilerle gerilimi sürekli yüksek tutuyor. Arkadaşlarınızla birlikte zombi avına çıkmak istiyorsanız Left four Dead serisi tam size göre. Sizlerle birlikte en iyi hikayeli co-op oyunlarını listelediğim videonun sonuna geldik. Umarım bu liste arkadaşlarınızla eğlenceli vakitler geçirmenizi sağlayacak oyunlar bulmanıza yardımcı olmuştur. Peki sizin favori co-op oyununuz hangisi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bakarsınız bir sonraki videoda sizden gelen önerilere de yer veririm. Eğer bu video hoşunuza gittiyse bir like bırakmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ki yeni videoları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın, bol bol oyun oynayın, eğlenin ve tabii ki sağlıcakla kalın, hoşça kalın.